Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayım. Ee, şöyle söyleyeyim size. Benim Brawl Stars'ta eski bir hesabım vardı. Şu anda ona girmiş bulunuyorum. Ve arkadaşlar hemen size göstereyim. Burada mıydı? Burada değil de. Burada değil de burada değil. Oha! Bir saniye gir oraya. Oo, Dynamike geliyor. Neyse onun videosunu çekerim. Dynamike kalıncaya kadar ne diyeyim artık. Atıcıyla oynarız. Dynamike atıcı. Neyse boşver. Bugün benim söylemeye çalıştığım şey arkadaşlar. <laughs> Eee, mega kutu açtım ve mega kutudan <laughs> Nani geldi. Woo, çok mutluyum. Nani nani nani. Yine robot suratını yerim. Şununla bir oyun oynayalım, videoyu bitireceğim. Yuppi, çok mutluyum. Şu geldi kafayı yedim yalnız. Tamam sus. Evet şimdi ben burada fazla konuşmayacağım çünkü elim hoparlörde oluyor. Bakalım hadi bakalım sustum. Abi Emze şey birlikte geliyor. Öyle ama. Alo oğlum. Ala bakayım. Ala bakayım öyle affederim ala. Hayır beni. Uçtuk zor ya, uçtuk zor. Ama var ya hasar konusunda efsane bir şey. Deli oldum. Vallahi billahi deli oldum. Lan hayır sen kime şekil yapıyorsun? Yok amına. Abicim. Abi sakin ama. Sakin ol biraz. Sakin ol, düzgünce kontrol et. Ve boom. İşte budur bebeğim. Ta oradan buraya nasıl getirdiysen, burada oraya nasıl getirdiysen. Ne oğlum yürüyün. Salın ya. Ultisi aşırı yavaş doluyor. Ne oldu? Neyse. Yok etti. Yok etti lan. Wow. Hasarı çok fazla lan bunun.
Abi hasarı çok fazla. Arkadaşlar demeye çalıştığım şey şu. Bazı bazı hani Discord'dan arkadaşlar kesin inanmayacak çünkü ben Discord'da yazdım. Nani çıktı. Bayağı bildiğiniz Nani çıktı. Destansı çıktı. Çünkü destansı çıkma oranı benim bir nokta bilmem kaçtı. Bir dahakine de kesin Rosa gelir. Çünkü ben az önce buradan geldim, baktım ve şöyle göstereyim size. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, yedi nokta yedi yedi bin altı yüz altmış iki iki nokta yedi bin altı yüz altmış iki arkadaşlar. Ya Süper Ender çıkar ya da Ender çıkar. Ya Rosa çıkar ya Daryl çıkar ya da ne bileyim Penny çıkar. Kesin Penny çıkar çünkü Penny en kötüleri. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Zaten ben bu videoyu belki yarın yüklerim. Tarihi şöyle göstereyim size. Ağustos, on bir Ağustos Cuma günü arkadaşlar bu videoyu çekiyorum ben. Siz bunu on iki Ağustos izlersiniz yani benim düşündüğüm üzere. Neyse arkadaşlar, bay bay. Nani size selam yolluyor, bay bay. <laughs> Ne alakaysa.